Benim abim öğretmen. Bir köye öğretmen olarak atandı. Ben de abimin eşyalarını yerleştirmek için onunla beraber köye gittim. Kendi arabamızla gece yola çıktık. Köye gidiyoruz. Birden araba durdu. Sağ tarafımız uçurum, sol tarafımız orman. Kuş ve kurt uğultusundan başka bir şey yok. Abim arabadan indi ve arabayı çalıştırmak için bir şeyler yaptı ve araba çalıştı. Sonra yola tekrar devam ederken araba yine durdu. Sanki bir şey o köye gitmemizi engelliyordu. İstemiyordu gitmemizi. Abim tekrar arabadan indi ve arabayı tekrar çalıştırmak için uğraşırken ben de etrafıma bakıyordum. Bir an uçurumun diğer ucuna bakarken bir kadın ve bir çocuk gördüm. Kapkara giyinmişlerdi. Üstündeki elbiselerden onları zar zor görebiliyordum. Sonra bir an arabadan inmeye karar verdim. El feneriyle karşıya doğru baktım. Bir baktım ki aman Allah'ım, kadının elinde bıçak var ve çocuğunun kopmuş kafası. Kadın çocuğun kafasına bakıp sonra bana bakıp gülüyordu. Ben bu tarz olayları yaşamış bir insanım. Bir hüddamdan eğitim alan birisiyim. Hüddam nedir diye sorarsanız cin çıkarma, işte cinlerle mücadele eden insanlar diyeyim. Her neyse, kadını öyle gördüm ve bir an şaşırdım. Abime çağırdım. Abi, şu karşıdaki kadını görebiliyor musun dedim. Abim bana baktı. Ne kadını, kadın falan görmüyorum dedi. Nasıl görmezsin, orada duruyor ya dedim. Abim bir an bana baktı ve beynin sana oyun oynuyor herhalde. Halüsinasyon falan görüyorsun. O kadar yol kat ettik. Normal dedi. Ama ben halüsinasyon görmediğimden emindim. Neyse, arabaya bindik. Sabah köye vardık. Köyün muhtarıyla konuştuk. Bugüne kadar bu köye gelen öğretmenler gidiyormuş, kaçıyormuşlar. Muhtar böyle muhabbetler yaptı abime. Abim de köyde kalıp o öğretmenlerin yarım bıraktığı işi tamamlayacağım Allah'ın izniyle dedi. Köyün muhtarı abimin kalacağı eve getirdi bizi. Eve vardığımızda evin etrafı baya bir ürkütücüydü. Sabah olmasına rağmen insanın içine korku girebiliyordu. Abimin evinin olduğu yerden 50-100 adım ileride orman vardı.
Eve geçtik, oturduk. Önce yemek yedik. Aklımda hala o kadın ve çocuğun kopmuş kafası vardı. Öyle tabaktaki yemeği seyredalarken bir an abim bana dokundu. İrkildim. Ne oldu dedim. Sen iyi misin? Dün geceden beri bir tuhafsın. Bir şeyler gördüm diyorsun. Ne gördün? Anlat tekrar dedi. Olayı aynı şekilde abime anlattım. Abim tövbe bismillah. Asaf Hoca'yı aradın mı peki dün geceden beri dedi. Hayır yok, aramadım dedim. Anlat ona olanları. Belki o anlar dedi. Abimle bir şeyler yedikten sonra köyü dolaşmaya karar verdik. Köydeki gölün orada oturup abimle konuşurken bir an aklıma Asaf Hoca geldi ve onu aramaya karar verdim. Asaf Hoca'yı aradım. A'dan Z'ye kadar her şeyi anlattım. İlk önce Asaf Hoca biraz susup düşündü. Telefondan konuşmamıza rağmen derin derin nefes aldığını hissedebiliyordum. Bir an bana seslendi ve şöyle dedi. Eğer sen abinle beraber gitmeseydin, o kadının elindeki çocuğun kafası yerinde abinin kafası olurdu dedi. İyice kafam karışmıştı ve beni biraz daha korku sarmıştı. Hocam ben ne alaka deyince birden bana şunu dedi. Sana onları yakıp küle dönüştürecek duaları söyledim ve bir o kadar da ilim anlattım. Onlar sana öğrettiğimi bildikleri için bir şey yapmadılar dedi. Bir an besmele çektim. Gözlerim dolmuştu. Abime baktım ve abim ne oluyor gibisinden kafasını salladı. Ben de telefonu kapattım. Abime olanları anlatmadım etkilenmesin diye. Ne oldu? Ne dedi Asaf Hoca dedi. Ben de hiç dedim, durdum. Sonra akşama doğru eve geçtik. Abimin eşyalarını henüz tam yerleştirmemiştik. Eve döndüğümüzde evin kapısı açıktı. Belki muhtar gelmiştir yoklamaya diye düşünürken evin içine girdik. Aman Allah'ım, ev darmadağın duruyordu. Bütün eşyalar sağa sola savrulmuş bir vaziyette duruyorlardı. Köyün muhtarını aradı abim, kim yaptı diye. Köyün muhtarı da bir anlam veremedi. Her neyse, eşyaları topladık, yerleştirdik. Sonra uyuduk. Gece saat 2:30'da kalktım. Teheccüd namazı kılmak için. Abdest almaya lavaboya doğru ilerlerken birden nefesim daraldı ve boğuluyor gibi hissettim. Sanki birisi boğazımdan sımsıkı tutmuş, sıkıyormuş gibi konuşamıyordum. Bir an gözlerimi kapattım ve kalbimle besmele çektim. Sonra yavaş yavaş kendime geldim. Olanların farkındaydım ve hüddamdan eğitim almama rağmen korkmuştum.
Lavaboya geçtim. Abdestimi aldım. Seccadeyi serdim ve bir an kapı çaldı. Gecenin bir yarısı kim olabilir ki diye düşündüm. Kapıyı açtım. Kimse yoktu. Sağa sola bakındım. Etrafta kimse yok. Kuş bile uçmuyor. Sonra içeriye geçerek kapıyı kapattım. Seccadenin üstüne geçtim. Tam Allahu Ekber deyip niyet edecektim ki kapı yine çaldı. Ama bu sefer çok daha şiddetli bir şekilde hemen besmele çektim ve kapıya doğru yöneldim. O an kalbim öyle bir atıyordu ki heyecandan dudaklarım kupkuru olmuştu. Ya Allah deyip kapıyı tekrar açtım ve yine kimse yok. Etrafa bakındım. Hatta kimse var mı diye seslendim. Kimse yok. Tekrar içeriye geçtim ve seccademin üstüne çıkıp Allahu Ekber dedim ki kapı yine çaldı. Bu sefer aldırış etmedim. Niyetimi ettim ve tam besmele çekip Fatiha'yı okuyayım derken birden sanki yüzlerce insan kapıya vuruyormuş gibi bir ses geldi. Kapıya vuranların onların olduğunu anlamıştım. Bana namaz kıldırmak istemiyorlardı. Ben de namazıma başladım. Namazımı Allah'ın izniyle bitirdim. Kur'an'ı açtım ve Rahman suresini sesli bir şekilde okumaya başlarken birdenbire sanki yüzlerce değil binlerce insanın ağlama sesleri, haykırış, bağırış seslerini duydum ve bunun onların canını yaktığını anladım. Sesler birkaç dakika sürdükten sonra birden kesildi ve Kur'an'ı kapattım. Sabah oldu. Abime olanları anlattım. Muhtarla konuştuk. Köyün ormanını arattırdı. Evin etrafını, tüm köyü arattırdı. Ama bırak bir varlığı, bir şeyi bulmayı, en ufak bir ayak izi bile bulamadılar. Ertesi gece oldu. Yine kapı çaldı. Yine başladı diye söylendim kendi kendime. Sonra kapıyı açtım ki karşımda 60-70 yaşlarında bir amca, böyle sakalları ak, yüzü nur ve güler yüzlüydü. Heybetli bir amca. Allah Allah, gecenin bu saatinde bu adamın burada ne işi var? Bu köyde böyle insanlar var mı ya dedim. Ben böyle düşünürken birdenbire ben bu köyden değilim zaten dedi. Adam resmen içimden geçen soruma cevap verdi. Dona kaldım. Besmele çektim. Elini koluma koydu ve tebessümle korkma, sana zararım dokunmaz. Size zararı dokunan varlıklar da defolup gitti buradan dedi. Ve bu ilmini bırakma. Çünkü sen dün o ayetleri okuyunca onlar yanıp kül oldular. Dün duyduğun o ağlayış ve bağırış seslerine gelince sen o ayeti okurken onlar köyü bağıra bağıra, ağlaya ağlaya terk etti ve bir daha asla bu köye geri gelmeyecekler Allah'ın izniyle dedi. Sonra abim kalktı ve kimle konuşuyorsun sen diye seslenince ona baktım ve tam yaşlı bir amcayla diyecektim ki amca yok, gitmişti. Evin etrafına baktım ama kimseyi göremedim. Artık benim de içime bir huzur gelmişti ve hemen Asaf Hoca aklıma geldi. Onu aradım ve olanları anlattım.
Asaf Hoca bunun Allah tarafından gönderilen bir melek olduğunu söylesem olmaz. O her kimse Allah tarafından gönderilen bir zattır ve artık içiniz rahat olsun. O köyün yanından bile geçmezler deyip telefonu kapattı. İçim rahattı artık. Gözlerimi kapatarak geceyi gündüze, gündüzü geceye kavuşturan Rabbime şükürler olsun dedim ve 2 rekat şükür namazı kıldıktan sonra evime huzurlu bir şekilde döndüm. Abim de görevine şu an devam ediyor. Hikaye bu kadar. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa Facebook ve Instagram adreslerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha geniş kitlelere ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.